Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi üç Eylül Pazartesi günü akrepler. Şöyle size gelen destek, size gelen yardım sizi göze getirecek. Nazara gelebilirsiniz. Ona göre önleminizi alın. Çünkü gelecek desteklerde göz kalması olacak. Ayaküstü konuşmalar sizi çok mutlu edecek. Ayaküstü konuşmalar çok mutlu edecek sizi. Uzun zamandır ayrı olduğunuz birisi var. İçinizde büyük yaralar açmış bu kişi. Eşiniz mi, sevdiğiniz mi? Kendinizi hala toparlayamamışsınız. Anca anca toparlamaya çalışıyorsunuz. İki parça bir paranız gelecek. Hem aşk, hem para, hem kariyer, hem mutluluk hanenizi kapısını çalacak. Köpek gibi havlarken, orada böyle bir köpek var. Havlarken bir anda dize gelecek, oturacak, böyle diz çökecek bir köpek yüzü çıktı. İflah olacak birisi var. Kimde, kimseden fayda gelmeyeceğini anlayıp artık tamamen yolunu çizecek bir kişi çıktı. Bıkmışsınız artık. Yani e, emek ver, çık, gez, sonra bitsin. Başla bitiş, başla bitiş. Artık çok çok yor- yorgunluklar var içinizde. Öyle böyle değil. Yani kaldıramıyorsunuz artık. Ruhunuz, bedeniniz ayrılıklara, üzüntülere artık kaldıramaz olmuş. Siz kendinizi toparlarsanız, yani böyle iyi olursanız etrafınızdaki kişiler de iyi olacak. Bilezik gibi böyle halka gibi bir hediye geliyor birinize. Künye gibi bir halka, belki tesbih, belki kolye. Bir hediye var orada. Kendinizi çok yıpratmışsınız, öyle böyle değil. Otururken artık böyle gözyaşlarınızdan böyle e, kendi kendine yaşlar süzülüyor. O kadar üzüp yormuşsunuz kendinizi. İyi bir anlaşmalar yapacaksınız işle alakalı. İçinize sine sine işinizin başına geçeceksiniz.
En büyük destekçiniz gene yanınızda bir kişi var. O size destek olacak. En büyük destekçiniz o olacak sizin. Bir kısa boylu bir bayan. İçinizde sanki durup durup böyle bir alevlenmeler var. Yani birine mesaj çekip birini aramak istiyorsunuz, sonra vazgeçiyorsunuz. Güle oynaya bir yola gideceksiniz. Ummadığınız anda birinize ummadığınız şekilde borcum yok derken bir borç çıkacak. Ödeyeceksiniz ama. Ama bir, çoğunuzun da hayatınızda bir bet bereket gelecek ve çok güzel bir gelişmelerin içinde buluvereceksiniz kendinizi. Burada e, sanki masanın başında oturmuş sizi düşünen biri var. Yani böyle e, derin düşüncelerin içinde sizle alakalı planlar yapıyor. Göz göze uzun zamandır gelmediğiniz kişiyle bayağı bir uzun bakışacaksınız. İçinizde tekrardan bir şeyler de yeşerebilir. Sizi teselli edecek ve sizi yukarılara doğru çekecek bir bayan yüzü çıktı. L harfi var isminde, soy isminde. Yaptığınız işi dört dörtlük yapacaksınız. Dört dörtlük bir şeyler ortaya koyacaksınız. Bıkmışsınız artık bir şeylerden. Yani o kadar bıkmışsınız ki artık fenalık gelmiş içinize. Bir dakika şu camı kapatacağım. Artık değeri kadar e, değer vereceksiniz karşınızdaki kişilere. Sizdeki gayreti görüyorlar ve iyi yerlere taşıyacaklar sizi. Benle var mısın deyip elini uzatan bir kişi var size. Aynı yolda yürüyeceksiniz. Sezgileriniz çok kuvvetli. Ne yaparsanız yapın sevginizden yapıyorsunuz ama bu kıskançlık olarak algılandığı için terse tepiyor bazen.
Bir koşturmacanız çok olacak. Bir arabaya bineceksiniz. iki üç kişi bir yere gidip gidip geleceksiniz. Kolunun altında böyle bir hediyelerle size doğru gelen biri var. Rüya gibi bazı şeyler gelmiş geçmiş. Elin, elinizde tutamadığınız bir şeyler var. Aşka değil de birazcık bu aralar mecburiyetten dolayı işinize yoğunlaşmış olacaksınız. Birinin böyle kapalı bir yere girmesine çok sevineceksiniz. Size çok bedeller ödetmiş bu kişi. Yani maddi manevi çok bedeller ödemişsiniz. O kişiyi hak etmediğiniz muameleler görmüşsünüz. Ellerinizi kaldırmış oynuyor gibisiniz mutluluktan. Aile bağlarınız tekrardan sıkılaşacak. Bir soğukluk girmiş. Yani bir, bir parçalangınlık olmuş ama şimdi tekrardan aranız sıkı sıkı olacak. Ayakkabı gibi bir şey çıkmış. Büyük bir alışverişe çıkacaksınız. Ailenizde bir manevi yük var. Maddi değil, maddi de var da yani manevi yük daha fazla. Ortak böyle bir işbirlikleri yapacaksınız. Yaptığınız işten de memnun da kalacaksınız aslında. Sizi bir yerlere davet edecekler. Davetli olarak gidiyorsunuz. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.